İnsan doğası hakkındaki en temel sorulardan birini düşünelim mi birlikte? Yani bizim bu iyi ve kötü anlayışımız, ahlak dediğimiz şey aslında nereden geliyor? Şimdi fedakârlık dediğimizde aklımıza hemen en yüce erdemlerden biri geliyor, değil mi? Ama ya işin aslı öyle değilse? Ya bu davranışın kökleri hayatta kalmanın o soğuk ve katı mantığına dayanıyorsa? Yani ahlak gerçekten saf bir erdem mi? Yoksa, yoksa sadece çok daha karmaşık bir hayatta kalma stratejisi mi? Bu sorunun cevabını bulmak için başlangıç noktamızı biraz değiştirmemiz gerekiyor. İnsanlardan ya da toplumlardan değil, çok daha derinden, yaşamın en temel yapı taşından, yani genetik kodumuzdan başlamalıyız. Ve işte bu fikir bildiğimiz her şeyi adeta tersine çeviriyor. Düşünsenize, genlerimiz bizim için değil, biz onlar için varız. Aslında bizler genleri bir sonraki nesle güvenle taşıyabilmek için inşa edilmiş birer hayatta kalma makinesiyiz. Tabii bu genlerin böyle bilinçli, planlar yapan varlıklar olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle hayır. Anlamı çok daha basit aslında. Hayatta kalmalarını sağlayan, yani kendilerini daha çok kopyalamaya yarayan ne varsa, işte o davranışlar onları taşıyan biz hayatta kalma makinelerini de zamanla şekillendiriyor. İyi de madem mantık bu kadar bencil, o zaman nasıl oluyor da fedakârlık gibi tamamen zıt görünen davranışlar ortaya çıkabiliyor? İşte bu noktada evrim bu büyük çelişkiyi çözmek için iki temel mekanizma geliştirmiş. Birincisi akrabalarınıza yardım etmek. Çünkü onlara yardım ettiğinizde aslında dolaylı olarak kendi genlerinizin kopyalarına yardım etmiş oluyorsunuz. İkincisi ise daha stratejik bir işbirliği. Hani deriz ya, sen benim sırtımı kaşı, ben de seninkini kaşıyayım. İşte bunun biyolojik bir versiyonu. Şimdi bu genetik temeli anladıysak bir adım ileri gidip doğanın kendisine bakalım. Neden mi? Çünkü insan ahlakının karmaşıklığına gelmeden önce doğanın bizim iyi ve kötü gibi kavramlarımızdan tamamen bağımsız, bambaşka kurallarla işlediğini anlamamız çok önemli. Yani doğada bir kurdun tavşanı avlaması ne iyidir ne de kötü. Sadece olan bir şeydir. Bu doğru ve yanlış etiketleri bizim sonradan doğal dünyaya yansıttığımız tamamen insani yargılardır. Doğanın tek bir geçer akçesi var. O da işlevsellik. Bize ne kadar acımasız görünürse görünsün bazı davranışların sürmesinin tek bir nedeni var, işe yarıyorlar. Yani hayatta kalma ve üreme şansını artırıyorlar. Bu kadar basit. Mesela bazı yırtıcı kuş türlerini düşünelim. Kardeşlerin birbirini öldürmesi. Bu bize korkunç geliyor ama doğa için bu bir sapkınlık değil. Kaynaklar azaldığında en güçlünün hayatta kalmasını sağlayan bilimsel olarak belgelenmiş bir strateji. Aynı mantık örümceklerdeki cinsel yamyamlık için de geçerli. Evet, kulağa ürkütücü geliyor biliyorum ama bu davranış dişi örümcek için hem bir eş seçme yöntemi hem de yavrularının sağlıklı gelişmesi için ihtiyaç duyduğu yüksek kaliteli bir besin kaynağı. Yani yine tamamen işlevsel. Peki, bütün bunlar bizi şu kilit soruya getiriyor.
Eğer bizim biyolojik köklerimiz de bu tamamen işlevsel, bizim anladığımız anlamda ahlak dışı bir dünyadan geliyorsa, o zaman insan ahlakını bu kadar özel, bu kadar farklı kılan şey ne? Bunu anlamak için şu meşhur tramvay problemine bir bakalım. Zihnimizdeki o ilginç çatışmayı çok güzel gösteriyor. Çoğu insana sorduğunuzda bir makası değiştirip bir kişinin ölmesine karşılık beş kişiyi kurtarmaya evet diyor. Ama aynı beş kişiyi kurtarmak için birini köprüden itmeye gelince cevap kesin bir hayır oluyor. Peki neden? Sonuçta matematiksel olarak aynı şey değil mi? İşte beyin görüntüleme çalışmaları bu ikilemin aslında beynimizde iki farklı sistemin savaşı olduğunu ortaya koyuyor. Bir tarafta birine fiziksel olarak zarar vermeye karşı bizi uyaran o çok eski duygusal alarm sistemimiz var. Hani şu içgüdüsel tepkimiz. Diğer tarafta ise daha modern, daha analitik, oturup sonuçları hesaplayan mantıksal sistemimiz var. Bu durumu açıklayan çok güzel bir teori var, işbirliği olarak ahlak. Bu teoriye göre bizim adalet, sadakat, mülkiyet hakkı gibi ahlaki normlarımız aslında gökten inmedi. Bunlar atalarımızın sosyal gruplar halinde hayatta kalmaya çalışırken karşılaştıkları çok temel işbirliği sorunlarını çözmek için zamanla geliştirdiği biyolojik ve kültürel çözümler. Tamam, şimdi ahlaki içgüdülerimizin evrimsel kökenlerini anladık diyelim. Ama bu bilgiye bizi çok kritik, çok önemli bir felsefi noktaya getiriyor. İşte bu doğalcı safsata denilen hataya düşmemek lazım. Yani doğada bir şeyin belirli bir şekilde olması, toplumda da öyle olması gerektiği anlamına gelmez. Mesela kabilecilik ya da saldırganlık gibi eğilimler evrimsel olarak ortaya çıkmış olabilir. Ama bu, onların ahlaken iyi olduğu ya da bizim bunları benimsememiz gerektiği anlamına kesinlikle gelmez. Kısacası, ve bu çok önemli, bilimsel bir açıklama ahlaki bir meşrulaştırma değildir. Bir şeyin doğal olması, onun doğru olduğu anlamına gelmez. Bu ayrım hayati. İşte bu temel hatayı yapan, sosyal Darwinizm gibi gerçekten tehlikeli felsefeler var. Onlar ne yapıyor? Evrimi tamamen yanlış yorumlayıp, doğadaki olan bir durumdan toplum için olması gereken bir kural çıkarmaya çalışıyorlar. Böylece bilimi de tamamen çarpıtmış oluyorlar. Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ahlak hakkında nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Anlıyoruz ki ahlak öyle bize yukarıdan verilmiş tek parça bir şey değil. Basit bir yanılsama hiç değil. Aksine milyonlarca yıl boyunca katman katman inşa edilmiş, genetik, psikolojik ve kültürel güçlerin bir araya getirdiği karmaşık bir yapı. Bu yapıyı üç temel katman olarak düşünebiliriz. En altta genetik mirasımız var. Yani bencil gen tarafından şekillenen o içgüdüsel tepkilerimiz. Onun üzerinde rasyonel değerlendirme yeteneğimiz var. Yani içgüdülerimizi sorgulayıp adalet gibi soyut ilkeler üzerine düşünebilme kapasitemiz.
Ve en üstte de içinde yaşadığımız kültür var. Yani fikirler, normlar, değerler. Bütün bunlar biyolojimizin de ötesinde ahlakımızı şekillendiriyor. Ve bu analizden ayrılırken sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Eğer ahlakımız evrimin bir ürünü ise, bizim o akıl yürütme yeteneğimiz, yani daha iyi bir dünya kurma çabamız, bizi yaratan o bencil genlere karşı bir isyan mı, yoksa onların hayatta kalmak için bulduğu en karmaşık ve en nihai stratejinin ta kendisi mi? İşte bu sorunun cevabı sanırım insan olmanın ne anlama geldiğini düşünmeye devam ettiğimiz sürece bizimle olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.